Merhaba arkadaşlar, bugün RTX mi?
Artemis.
RTX mi? <laughs> RTX 2070 ile 2060'ı karşılaştıracağız.
Bu Photoshop değil mi? Ha, Adobe Premiere Pro'ymuş.
Adobe Premiere Pro. O daha şey.
Photoshop zannettim.
Discord, Quick Discord. Ya aldım abin zengin. Şaka yapayım, kürekledim. <laughs> Neyse. Ne yapıyoruz kardeşim? Önce bir şeylere bakalım mı? Işık ayarlarına bakalım.
Hı.
Işık ayarlarına nasıl giriliyor? Monster Kontrol Merkezi'nden bakalım.
Ne?
Kendi bilgisayarın daha çok gözüksün diye. Dur şöyle yapayım da ikimizin bilgisayarı da şey gözüksün. Eşit gözüksün.
Değiştirmedim, bir şey yapmadım ya.
Telefon senden yana. Şuralar sabitim, evet. Evet, sen ışık ayarları girelim abisi. Öyle mi seninki? Hiçbir şeye tıklamadın mı?
Yok, hiçbir şey tıklamadım böyle direkt.
Ne yapıyoruz?
Yani benimki sadece böyle yapılıyor.
Başlangıç efekti.
Renkli olarak renk aralığını arttırabiliyoruz.
Tamam da ışıkları da görelim. Nasıl şey yapıyoruz? Işıkları açalım. Allah Allah.
Parlaklığı şöyle arttırıyor.
Oo. Bak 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 bak. Senin profil yok değil mi?
10 saniyede bir böyle değişiyor. Aralığı kısaltıyoruz.
Profil 3 ne? 4, 5. Ne bunlar profil o zaman? Biliyor musun?
Onlara şey atıyorsun. Klavyenin işte ışık ayarlarını atıyorsun.
Ha, neyi yaparsak. Ne yapıyor sende bakayım. Seninkiler renk değişim.
Benimki sadece bir de renkli yaptığımızda böyle daha hassas geçişler oluyor.
He. Arkadaşlar bu arada bu 2070, bu 2060. Videoda yazarız. 21.3'tü sanırım değil mi? T5 21.3 mü?
20'lerdeydi bir şeydi.
20'lerde bir şey. Tam bilmiyorum. Ne yapıyor?
Benimki de T5 B20 bir şeylerdi ama tam olarak hatırlamıyorum.
Benim de T5 herhalde. T5 21. Seninki de T5 20 mi? Öyle bir şeyler.
Bilmiyorum.
Bu ne abisi? Renk renkli oluyor. Nefes.
Veya böyle tek renk.
Ha, nefes şey yanıp yanıp sönüyor. Gözüküyor zaten benim şu anda. Ne var? Akıntı var. Akıntıda renkler değişiyor. Oğlum benim disco gibiymiş lan, gökkuşağı. Karışık. Flash var. Bir de müzik var. Müzik şey sanırım. Klavyeye basınca ayarlıyor mu? Müzik mi çalıyor?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Neyse, profil 1. Klavye ışıklarını kapatalım. Güç ayarlarına bakalım biraz da.
Şöyle.
Performans.
Yine bunlar aynı zaten.
Sıcaklık şu anda senin dik bir şey var.
Ama bak o şeye göre değişiyor benim.
Yo, bende de yavaş soğutma. Yavaş soğutma al.
Seninki hızlı soğutmadı şu an.
Ha, hızlı mı? Pardon, özür dilerim.
Bu şey bekliyorum.
Aynı mı ivmeler falan?
Hı hı.
Şeyler aynı değil mi?
Artışlar aynı, benim normal soğutma.
Anladım. Ya benim yavaş ofis modu. Özel de ayarlayabiliyorsun. Gerek yok. Ofis modu olsun. Turbo modda performans moduna buradan geçilebiliyor arkadaşlar. Buraya bir kere basınca ofis oldu. Bir kere daha basınca turbo. Bir kere basınca gaming oluyor. Buradan değiş. Klavye düşecekti aslında. Bir kalp krizi geçirdim. Sistem monitörü. Şeylere bakmıştım, hız şeye, derecelere. Onu çok merak ediyorlar.
Ya aslında aynı gibi biraz.
40 derece.
Benim işlemcim biraz daha fazla kullanılıyor ama şu an. Belki arkada takılıyor.
Açık var mı açık bir şey? Ben de şu açıkmış.
Bakayım neler var. Discord'da açıkmış arkada.
Discord açık değil bende.
Hı, şu an bir de başka bir şey.
Riot Vanguard ne açık ya. Ama açık bende de. Neyse, bakma onlara gerek yok.
Bir de Steam paketler falan.
Şeye bakalım. Ekran kartı kaç?
Ekran kartı 41 o da 40.
41, 42,
Daha
35 işlemci. Şey bellek pardon. Belleğin 29 senin.
hı, biraz daha.
Niye böyle? Şeyden dolayıdır. Bende daha çok uygulama yüklü ya.
Bilmiyorum, olabilir.
O yüzdendir. Kalan bir süresi zaten onlar şey. Pile göre.
Biraz daha az.
Aynen öyle. Şeyler. Şimdi ne yapalım? Oyun oynayıp mı şey yapalım biraz? Ne açalım? Öyle oldu.
Evet, shader yapıyor.
Shader ne?
Gölgelendirme falan yapıyor işte.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Gölgelendirme.
Adil mi şimdi bu?
Şimdi kapatacağım mı?
<laughs> Adil mi kardeşim? <laughs>
Şuradan kapatayım.
55. Benim 67.
Ama benimki işte çok çalıştı.